Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün genel kültür bilgilerimizin 5. bölümüyle karşınızdayız. Dilerseniz videoya geçelim. Sultan Vahdettin'in mezarı nerede bulunmaktadır? Suriye, Şam. Ülkemizin kaç ülkeyle kara sınırı vardır? 8 ülke. Emeviler kim tarafından yıkılmıştır? Abbasiler tarafından yıkılmıştır. Türkiye'nin en büyük çağlayanı hangisidir? Tortum. Rusya'nın para birimi nedir? Ruble. Osmanlı Devleti'nde eyaletler kimler tarafından yönetilirdi? Beylerbeyi tarafından yönetilirdi. Bizans ile diplomatik ilişki kuran ilk Türk devleti hangisidir? Göktürkler. Milattan önce 3000'li yıllarda dünyada kurulan ilk barajın adı nedir? Ürdün'ün Java Barajı. Her hastalığı yapan bir kurt vardır. Ne yazık ki biz onu görebilecek vasıtalardan mahrumuz. İfadesini kullanarak mikrop fikrini ortaya atan ilk bilim insanı kimdir? İbn Sina. Türkiye'nin Einstein'ı olarak bilinen kişi kimdir? Oktay Sinanoğlu. Özgürlük heykelini ABD'ye kim hediye etmiştir? Fransa. TÜFE'nin açılımı nedir? Tüketici Fiyat Endeksi. Afrika kıtasının en yüksek dağı hangisidir? Kilimanjaro Dağı. İlk kez 2003 yılında Asya, Kuzey Amerika ve Avrupa'da saptanan akut solunum yolu yetmezliği hastalığı hangisidir? SARS. 1996 Atlanta Olimpiyatlarında judoda üçüncü olarak bu alanda Türkiye'ye kadınlarda ilk madalyayı kazandıran sporcumuz kimdir? Hülya Şenyurt.
Türk lirasından 6-0 hangi yıl silinmiştir? 2005 yılında silinmiştir. Türkiye olimpiyatlarda güreş dışında ilk altın madalyasını hangi alanda almıştır? Halter. Türkiye'de ilk internet bağlantısı hangi üniversitede sağlanmıştır? Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Türkiye'de ilk renkli televizyon yayını hangi yıl başlamıştır? 1984 yılında başlamıştır. Türkiye'de 1995-2001 yılları arasında yönetimde etkili olan koalisyon hükümetleri döneminde hazırlanan ulusal program hangi kuruluşa uyum sağlamaya yöneliktir? Avrupa Birliği. 1995 yılında Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği'nin antlaşmasının imzalanmasında etkili olan siyasetçi kimdir? Tansu Çiller. Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra görevi başında hayatını kaybeden tek cumhurbaşkanımız hangisidir? Turgut Özal. 1993 yılında Turgut Özal'ın vefatının ardından kim cumhurbaşkanı olmuştur? Süleyman Demirel. Arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.